Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 29 Kasım Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, dünya ülkelerini Dubai'de gerçekleştirilecek olan Dünya İklim Konferansı öncesinde iklim değişimine karşı daha kararlı hareket etmeye çağırdı. İnsanlığın son derece ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu söyleyen Genel Sekreter, çözümlerin de bilindiğini vurguladı. Devlet ve hükümet başkanlarını küresel ısınmanın 1,5 dereceyle sınırlandırılması için hemen harekete geçmeye çağıran Guterres, insanlığı iklim kaosundan kurtarmak istiyorsak fosil yakıtlar çağını sonlandırmamız gerekir dedi. Antarktika gezisinden hemen sonra konuşan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, kutuplardaki buzulların hızla eridiğini ve deniz seviyesinin yükselmesine yol açtığını ve bunun sonucunda da daha fazla fırtına, sel, yangın ve kuraklık meydana geldiğini belirtti. Antarktika'nın tedbir alınması için yalvardığını söyledi. Birleşmiş Milletler Başkanı sözlerini şöyle sürdürdü. Tüm bu yıkımın nedeni açık. Fosil yakıtlardan kaynaklanan kirlilik dünyayı bir kabuk gibi sarıyor ve gezegeni ısıtıyor. Guterres, rotada bir değişiklik yapılmadığı takdirde dünyanın 100 yılın sonuna kadar 3 derecelik yıkıcı bir sıcaklık artışına doğru gittiğini söyledi. Devlet ve hükümet başkanları insanların sürdürülebilir bir gezegene yönelik umutlarının eriyip gitmesine izin vermemeli ve COP28'in başarılı olmasını sağlamalı. Perşembe günü başlayacak olan iklim konferansına yaklaşık 70 bin delegenin katılması bekleniyor. Aralarında devlet ve hükümet başkanlarının da olacağı katılımcılar Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen konferansta iklim değişimine karşı neler yapılabileceğini tartışacak. Ancak 2015 yılında Paris'te gerçekleştirilen Dünya İklim Konferansı öncesinde de benzer açıklamalar yapılmış ve beklentiler ifade edilmiş olmasına rağmen 2015'te alınan hiçbir hedefe ulaşılamadığı gibi durum daha da kötüleşti. Kar hırsıyla yönetilen ve küçük bir azınlığın çıkarlarını temsil eden büyük ülkelerin karlarından kendiliğinden vazgeçmeleri söz konusu olmayacağından yeni iklim konferansının alacağı kararların da genellikle kozmetik rotuşlar olarak kalacağı yorumları yapılıyor.
Okul sistemi hakkında tercümanlı bilgilendirme toplantısı yapılacak. Ne tür okullar var? Gesamtschule nedir? Abitur ve Fachabitur arasındaki fark nedir? Hangi okul en uygun bireysel gelişimi sunuyor? Bu temel sorular sadece ebeveynleri değil, aynı zamanda Kassel'deki yaklaşık 1600 öğrenciyi de ilgilendiriyor. Bu nedenle 7 Aralık Perşembe günü saat 17'den 19'a kadar tercüman desteğiyle okul sistemiyle ilgili bir bilgilendirme toplantısı yapılacak. Kasım ayında da Kassel şehir merkezi ve ilçedeki devlet okulları idareleri ile birlikte çocukları bir sonraki eğitim öğretim yılında ilkokuldan ayrılacak velilere yönelik bir bilgilendirme etkinliği düzenlenmişti. Kassel'de 1.005 kişi Alman pasaportu aldı. Kassel'de Ekim 2022'den bu yana 82 ülkeden 1.005 kişi Alman vatandaşlığı aldı. Bu, Kassel'de vatandaşlığa kabul edilenlerin sayısının yeniden arttığı anlamına geliyor. Bir yıl önce aynı dönemde 759 kişiye Alman pasaportu verilmişti. Vatandaşlığa kabul töreninde belediye başkanı Schöler yaptığı konuşmada Alman vatandaşlığını kabul ederek sadece bu ülkeye değil, aynı zamanda anayasamızın ve demokrasimizin temel değerlerini de kabul etmiş oluyorsunuz. Farklı deneyimleriniz ve bakış açılarınız kentimizi daha da canlı ve dinamik kılıyor, dedi. Schöler, Kassel'de çok çeşitli ilgi ve dünya görüşüne sahip, farklı köken, din, eğitim ve istihdam olanaklarına sahip toplam 205 bin civarında insanın yaşadığına dikkat çekti. Belediye başkanı tüm bu insanları birbirine bağlayan şeyin kentin kendisi olduğunu, bu farkındalığı ve dolayısıyla insanların Kassel'le özdeşleşmesini güçlendirmek ve böylece gerçek bir biz duygusu yaratmak istediğini söyledi. Belediye Meclisi üyesi Vett de Alman vatandaşlığını ve her şeyden önce Kassel'i seçmenizden çok memnunum diye konuştu. Değerli dinleyiciler, vatandaşlığa geçebilmek için herkesin çeşitli şartları yerine getirmesi gerekiyor. Örneğin Almanya'da en az 8 yıl yasal olarak yaşamış olmak, kendi geçimini sağlıyor olmak ve yeterli derecede Almanca bilmek. Vatandaşlığa kabul başvurusu ücrete tabi. Bunun için kişi başına 255 euro alınıyor.
ARD televizyonunun bildirdiğine göre haftaya Perşembe gününden itibaren yeniden telefonla hastalık raporu alma uygulamasına geçilecek. Doktorların, hastanelerin ve sağlık sigortalarının temsilcilerinden oluşan ortak komisyon başkanı Monika Lergaman 7 Aralık toplantısında konunun masaya yatırılacağını ve muhtemelen hemen uygulamaya sokulacağını söyledi. Telefonla hastalık raporu alma uygulaması doktor muayenehanelerinin kalabalık nedeniyle zor durumda kalmalarını engellemek için korona pandemisi döneminde başlatılmıştı. Kış döneminde üşütme ve grip gibi vakaların artması üzerine benzer bir uygulamayla hem hastalıkların yayılmasının engellenmesi hem de muayenehanelerin yükünün azaltılması hedefleniyor. Kış aylarının kar, donma ve soğuk gibi bilinen emareleri Kuzey Hessen'deki ulaşımı aksatıyor. Yoğun kar yağışı nedeniyle taşra bölgelerinde yolların kapandığı bildiriliyor. Ayrıca kar ağırlığı nedeniyle kırılan ve yollara düşen ağaçlar kitle ulaşımını da engellemeye devam ediyor. NVV yönetiminden yapılan bir açıklamada tramvay ve otobüs seferlerinde aksamaların meydana geleceğinden hareket edilmesi istendi. Alman Hava Hizmetleri DWD'nin bildirdiğine göre Hessen'deki soğuk hava durumunda bir değişiklik beklenmiyor. Bugün bazı bölgelerde kar yağışı olabileceğine dikkat çekilen açıklamada hava sıcaklığının 1 ila 4 derece arasında olacağı belirtildi. Perşembe sabahı kar beklendiğinden yolların kaygan olacağına dikkat edilmesi istendi. Evet, yoğun kar yağışı ülke genelinde etkili olurken gece saatlerinde başlayan buzlanma birçok kazaya sebep oldu. Kuzeyden Almanya'ya doğru ilerleyen alçak hava basıncı Quintus ülke genelinde kar, sulu kar ve buzlanmaya neden oldu. Alman Meteoroloji Dairesi tüm eyaletlerde bugün için geçerli olan resmi bir buzlu hava uyarısı yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi, aktivist ve oyuncular bir araya gelerek Gazze'de kalıcı ateşkes çağrısında bulunmak amacıyla Beyaz Saray'ın önünde 5 günlük açlık grevi başlattı. Açlık grevine dünyaca ünlü oyuncu Cynthia Nixon da katıldı. Açlık grevine yayınlandığı döneme damga vuran Sex and the City dizisinde Miranda Hobbes rolünü canlandıran Cynthia Nixon da katıldı. Açlık grevine Nixon'ın yanı sıra Delaware Temsilciler Meclisi üyesi Madina Wilson Anton da katıldı.
Kendisini büyük anne ve büyük babaları Holocaust'tan kurtulan Yahudi çocukların annesi olarak tanıtan Nixon, İsrail 7 hafta içinde Afganistan'ın tamamında 20 yıl boyunca süren savaşta öldürülenlerden daha fazla sivili küçücük bir toprak şeridinde öldürdü. İnsanların bunu sivil kayıpların savaşın rutin bir bedeli olduğunu söyleyerek açıklamasından bıktım, usandım. Bu rakamların rutin hiçbir yanı yok. Bu ölümlerin rutin hiçbir yanı yok dedi. Nixon, İsrail'in Hamas'a karşı yürüttüğü savaşın sonuçlarını sivil halka yaymakla orantısız güç kullanarak suç işlediğini söyledi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.